Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de gündem yine muhalefet, yine muhalefeti eleştirme, yine muhalefeti linç etme. Bu kadar sorun yaratan hükümetin problemlerini geriye çıkartalım da CHP'yi işte ortaklık kurduğu gündemi falan ortaklıkları, işte Deva Partisi'ni, Ahmet Davutoğlu'nu bilmem nesini, İyi Partisi'ni eleştirelim diye özellikle Jahrein ve Erlik ikilisinin gündemi pompalamasıyla bir kaos ortamı var. Erlik'in son yaptığı videoyu izledim zaten. Videoda bayağı hardcore giydirmiş. Özellikle fon alan yabancı kuruluşlarla bir şekilde diyalog kurup bunlarla kendi basın ekibini yöneten grupları çok fena ifşa etmiş. Bu konuda biraz düşüncelerim var. Yani belki hoşunuza gitmeyebilir, belki gider ama saf ve kendi bakış açımdan size biraz farklı şeyler söylemek istiyorum. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık kötü muhabbet yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Jahrein denilen elemanı sevmiyorum. Samimi bulmuyorum, gerçekçi bulmuyorum, zeki bulmuyorum, kapasitesini gerçekten düşük buluyorum. Bu tür siyasi gündemleri yorumlayacak veya buralardan ders çıkartabilecek bir kapasitede olduğunu düşünmüyorum. Sıradan yayıncı bir eleman işte ortadaki boşluktan, ortadaki konjonktörden dolayı kendini birden siyasetin gündeminde buldu. CHP özellikle bunu biraz kullanalım gençlere, Twitch izleyen gençlere ulaşırız belki diye kullanacağım derken eleman resmen CHP PR ekibinin elinde patladı. Şu anda muhtemelen CHP'de ulan nasıl bir işin içine girdik, bundan nasıl kurtuluruz diye özellikle sosyal medya PR ekibi inim inim inliyor ve düşünüyordur. Diğer taraftan Erlik var. Erlik'i sıkı şekilde takip etmiyorum, onu söyleyeyim. Birkaç tane videosunu izledim ama izlediğim her videosunda da samimi geldi. İzlediğim her videosunda da vay anasını öyle miymiş diye düşündüğüm böyle çatır çatır konuşmalar geldi. Bana İnci Söz'ün ilk zamanlarındaki ruhu hatırlatıyor bir şekilde. O zamanların o anarşist, o zamanların o tabu yıkan, çok da kimseyi iplemeyen hardcore ruhunu hatırlatıyor. Bu güzel bir şey ama diğer tarafta da Erlik'le alakalı beni biraz şüpheye düşüren, yani biraz da olsa yani doğru olmadığını, söylediklerinin çok da mantıklı bir yere doğru gitmeme ihtimalini önüme çıkartan şüphelerim var. Şimdi ben mesela Nihat Genç'i veya bu Veryans'ın ekibini uzaktan takip ediyorum. Nihat Genç'in çok radikal, uçuk kaçık, ipe sapa gelmez söylemlerini, aşırı ulusalcı, aşırı Kemalist söylemlerini sevmiyorum ama bu adamın Atatürkçü, böyle daha milliyetçi, daha yerel söylemlerini dinlemek zaman zaman bana iyi hissettiriyor. O yüzden dinliyorum. O yüzden çıkartmam gereken dersleri çıkartıyorum. Söylediklerinin %70'i benim için çöpse %30'unu, %20'sini alıp oradan kendimi geliştirmeye, oradaki bilgilerle kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ama bu Erlik denilen arkadaşın bu ekibe tamamen %100 entegre olması bendeki şüpheleri, yani bendeki şüphe demeyeyim, hani bir şey, bir komple aramıyorum bunun içerisinde. Bunun içerisinde böyle hani garip grup şeyler aramıyorum ama bendeki samimiyeti, bendeki doğru insanlar bunlar mı acaba diye hissiyatımı bozuyor. O samimiyeti bozuyor ve o yüzden de çok da anlam yüklememeye çalışıyorum. Ama son yaptığı bu Zort videosundaki ilişkiler, işte o Ruşen Çakır ilişkileri, işte o ne bileyim diğer Alman dernekleriyle olan ilişkiler, garip ilişkiler vesaire, onları ifşalaması hoşuma gidiyor. Ve birileri bu elemanları, bu ekibi dile getirmesi gerçekten gerekli. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın 2015-2016 yıllarında o Hendek süreci başladığında bu sol gazeteciler, özellikle CNN'leri, NTV'leri o zamanlar böyle kaplayan böyle sol tandaslı gazeteciler ilginç bir şekilde böyle garip bir DHKPC, işte garip böyle bir hardcore HDP, hardcore böyle bir Kandil sempatizanlığına doğru evrilmişlerdi. Can Dündarları falan hatırlarsınız. O insanlar o hendek sürecinde aldıkları tavırla, aldıkları kampla, yerle birlikte 200 sene ortadan kayboldular, tamam mı? Bunlar tüm kredilerini kaybettiler. Bu Tele1'de falan şimdi Halk TV'de çıkan insanlar da bunların dahilinde. Çok böyle liberal gibi gözüken ama aslında çok radikal sollarda dolaşan tiplerden bahsediyorum. İsim vermeye gerek yok. Şimdi dava mava uğraşmayalım. Bu insanlar son birkaç yıldır yine bu TV1, Halk TV gibi kanallarda tekrar gözükmeye başladı. Yani ortadan kaybolan bu insanlar birden sanki kredileri tekrar verilmiş gibi bu kanallarca tekrar aynı kitlelerin, aynı halkın önüne çıkartılmaya başlandı. Bu benim canımı sıkıyor. Yani siz bu halktan bir özür dilemediniz abi. Mesela içerideki Demirtaş'ı herkes bir şekilde normalleştirmeye çalışıyor ama abi bu adam Türkiye'yi cidden karıştırmak için çok ciddi bir şekilde PKK'yı övücü, terör örgütünü övücü, ona kredi verici, terörist örgüt lideri Abdullah Öcalan'ı, o şerefsizi öven, normalleştiren, çok çok normal böyle liderimiz falan diye böyle sürekli gaza getiren, işte tükürüğünüz de sizi boğar PYD falan gibi söylemleriyle milleti kışkırtan bir dönemlerden geçti bunlar. Bunlardan hiç kimse ders çıkarmadı ve kimse özür dilemedi. Bunlarla yüzleşilmedi. Sürekli böyle hani mesela milliyetçi tarafa, işte Atatürkçü tarafa, vatanını milletini seven insanlara karşı sürekli yaptıkları yanlışlar önlerine konuluyor değil mi? Ya siz burada yanlış yaptınız, bunlardan özür dileyeceksiniz, af dileyeceksiniz. İşte hatta şey gibi işte Ermeni sözde Ermeni soykırımı yapıldı, özür dileyeceksiniz. Onu Pontus'ta özür dileyecek, hep özür. Abi sizin yaptıklarınızı niye hiç, yaptığınız kötülükleri niye hiç ders çıkarmadan, özür dilemeden, hesaplaşmadan atıp geçiyoruz? Bunu anlayamıyorum. Ve bu kredisi 2015-2016'da tükenen o sol, radikal sol, işte daha böyle liberal, garip grup ajanslara, vakıflara, yurt dışı yerlere, networklere bağlantısı olan insanların tekrardan pop-up olması benim çok ilgicime gidiyor. Bu ekibin, şu sıra popülerleşmiş bu ekibin bunları böyle deşmesi, bunları kazıması hoşuma gidiyor. Burada hiçbir sorun görmüyorum. Ama diğer tarafta da şunu itiraf etmem lazım abi. Bakın, Türkiye 2015-2016 dönemindeki gibi değil. Şu anda AKP ve MHP hükümeti, diğer tarafta Perinçek'te böyle bir garip bir taraf oturdu böyle. Daha da böyle köklere indiğinizde Hulki Cevizoğlu gibi daha böyle kök Kemalistler de ekibe dahil oldu. Aynı böyle bir Transformers gibi. Bu ekip Türkiye'yi gerçekten çok kötü bir yere sürükledi şu anda. Çok radikalleştirdi. Hukuk tamamen çıktı. Biliyorsunuz artık mafyatik işler neler dönüyor, ne gibi illegal işler dönüyor, nasıl ne trafikler Türkiye'de dönüyor. Hatta insan kaçakçılığı ülkeyi nasıl bir mülteci kampına dönüştürmüş halde. Avrupa Birliği'nde veya Avrupa'da batıda olan AKP'nin düşük kredisinden dolayı Türk milletinin ne gibi tavizler vermek zorunda? Her şeyin farkındayız. Artık bunları konuşmaya gerek yok. Bu iş böyleyken, insan hakları dibe vurmuşken, hukuk dibe vurmuşken, ifade özgürlüğü dibe vurmuşken ki yakında bu sosyal medya kanunu falan çıkacak, iyicene ifade özgürlüğü dibe vuracak. Televizyonlar RTÜK'le falan filan iyicene zaten dibe vurmuş durumda. Hal böyleyken 2015-2010 yılı, 16 yıllarındaki gibi benim o zaman aldığım tavır oydu ve insanlar o zaman algılayamıyordu. Niye bu adam böyle CHP'ye veya muhaliflere sert yapıyor? Abi çünkü onlar da işbirliği yapıyorlar bir durumu vardı. Ama şu anda benim hissettiğim, 2022 yılında benim hissettiğim 2016 yılındaki gibi bir durumda değiliz. Artık kredi dibe dayandı. Artık bundan sonrası ya uçurumdan düşüş ya gerçekten bir normalleşmeyle alakalı. Yani şu anda olaya baktığımda AKP, MHP hükümetine kredi vermektense ya şu CHP'ye bir kredi verelim. En azından CHP'nin tabanı Kemalisttir, tabanı Atatürkçüdür, tabanı birazcık daha tamam evet başındaki bu iğrenç basın, böyle garip cıvık cıvık insanlar, bağı nereye bağlı olmayan garip adamlar, foncular insanın midesini bulandırıyor ama en azından siyasi kökenleri partinin bir kök belirtiyordur. Bunların bir temeli vardır. Bunlara bir güvenelim, bunlara bir hak verelim. Şu seçimi bir atlatalım. Şu garip otokratik yönetimden bir kurtulalım. Ondan sonra yavaş yavaş hesaplaşmaya, ondan sonra ifade özgürlüğüyle hukuk içerisinde hesaplaşmaya veya tartışma içerisinde felsefi olarak, siyasi olarak hesaplaşmaya devam edilebilir. Ama şu anda Erlik'in yaptığı, tamamen yaptığı, aynı bu Veryans'ın ekibinde olduğu gibi AKP'ye %10 eleştirelim, geri %90'ı muhalefete eleştirelim diye bir odaklanma var. Tamam, bu çok zevkli. Gerçekten zevkli çünkü muhalefet gerçekten çok saçma bir durumda.
Yani CHP'nin kadrolarına baktığım zaman benim de içime sinmiyor. Yani bu Eren Erdemler, işte ne bileyim Canan Kaftancıoğlu'lar vesaire veya bunların diğer ekipleri, hatta Ekrem İmamoğlu'na benim nasıl eleştiri yaptığımı, Trabzon lobisini yıllardır nasıl eleştirdiğimi yakından takip eden arkadaşlar çok iyi biliyordur. Ama abi şu anda bunun durumunda değiliz ki, bunlara hedef koyacak durumda değiliz ki. Bunları direkt hedefe sadece bunları koyarsanız %90 bunlara odaklanırsınız. %10'u sadece AKP'ye mırın kırın, çok da bana dokunmasın, çok bir şey yapmayalım, yavaş eleştirelim, tutuklanmayalım, çok dilimize getirmeyelim. CHP'yi eleştirmek, muhalefeti eleştirmek, İYİ Parti'yi eleştirmek zaten yeterince hit getiriyor, yeterince izlenip toplanıyoruz, yeterince popülerleşiyoruz. Eğilimine kaydıktan sonra olay bence biraz kontrolden çıkıyor ve şu anda geldiğimiz nokta biraz o durumda. Dediğim gibi Erlik'in veya işte onu şu anda popülerleştirdiği, onunla birlikte popülerleşen Efe Aydal veya Jahrein veya o ekoldeki artık kimler varsa siz daha yakından takip ediyorsunuzdur muhtemelen. Arkadaşlarım bu muhalefeti, ya siz nasıl muhalefetsiniz, bu nasıl CHP tarzındaki eleştirilerini yerinde buluyorum çoğunluğunu. Özellikle bu liberal tayfayı böyle tak tak kafasına vurup vurup, liberal derken o dışarıdan foncu tayfayı böyle kredisini bitirmiş, 2013'te kredisini bitirmiş, 2015'te, 2016'da kredisini bitirmiş, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra tamamen iptal olmuş bu ekibin tekrar dirilme çabasını susturmasını, bastırmasını bir şekilde önemli buluyorum. Ama bunun doğru ve tek stratejisi olmasını sakıncalı buluyorum. Doğru bir kafa değil. O yüzden yanlış gidiyor. Olay yanlış gidiyor. Yanlış tarafa iniyor. Yani artık üzüm yemekten çıktı, bağcıyı dövmeye ilerlemiş durumda. Artık AKP'yi bu kadar zulmü, bu kadar garip grup bağlantıları, bu kadar çıkar ilişkilerini, bu kadar hukuksuzluğu, bu kadar kirli ilişkileri deşmek yerine muhalefete geçirmeye çalışmak işin dengesini kaçırıyor. Belki bu arkadaşlardan birkaç tanesini beni izler veya bu arkadaşları takip eden, seven insanlar onlara bu düşüncelerimi iletir, önemli görürler. Belki biraz düzelmek, dengelemek için faydam olur bu yorumların. Düşüncelerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek için videoyu beğenin, kanala abone olun. Sevgiler, saygılar.